Pik alma, bekle. Drone
Drone gönderiliyor.
Sola da baksana sola.
Orbu ben alayım.
Burası.
Al orbu. Bak
Bomba!
Paramparça olacaklar.
Bomba dostum yolda.
Dikenler canlandı. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif.
Smoke yok mu?
Silahlarım benim. Flash yerleştirildi.
Plant alamıyorum. Plant kötü yer aldım.
Sis atıyorum.
Eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Sağında.
Ananı sikeyim ya.
Sol Adamların çok ultisi var ya, dağınık oynayalım aga.
Orbu ultim geliyor.
Ulti harcasınlar. Dağınık oynayalım. Mid baskısı falan da verelim. Ee, Burak sen gel aga, B'ye drone aç bir tane. B'yi al tek başına.
Umut gel biz buradan şey yapalım aga. Şurayı sarsayım ben şöyle.
B'de bekle, B'de bekle aga, ondan sonra şey yapalım aga. Ya tamam mı? Shift oyna orada.
Yanlışlıkla alayım derken
Sis atıyorum.
Aga canımı da amına koydum. Aa bir can lan biri.
Yakala.
Ultim geldi. Geri çıkıyorum ben. Ömer Spike sende, geri gel.
Hadi bakayım. Crit attım.
Koş B'ye.
Gel gel. Mid var.
Gizlice daha hazır değil.
Midi kör ederim.
Yolda.
Aa bir kişi daha var orada.
Bir düşman kaldı.
Bu gençleştim resmen.
O da midde. Duvar kırıldı.
Daha hazır değil.
Öldüm lan.
Almamış. Ulti atsana sen. Ömer.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Öldün çık. Ultim
Kör ettim orayı. Furkan vardı burada aga. Aşağı geçti.
Gittim mi sandınız?
Spike B'de düştü.
Öldü.
Base gelir mi?
Bir düşman kaldı.
Spike'ı tersine yolluyoruz B'ye. Tamam mı? Ver Spike'ı bana.
Sağ ol.
Ver aga. Mustafa Burayı sars aga sen dikine, tamam mı?
Burası.
Buraya yalandan alsınlar aga. Gel gel.
Ben geri mi döneyim sonra direkt?
Sonra geri dönün aga.
Ben de sadece öyle boş nade atıyorum şu an.
At aga at. Size smoke da atacağım.
Sis atıyorum.
Gel aga. Geriye bak, orb alacak. Döndü.
Mid var, midi kapatmamış.
Tamam, market Var.
Dönüyorlar.
Evet, evet. Aga bir tane solum var ha. Ha markete var, gel vuralım.
Dıkşın dıkşın.
Helal.
Spike kuruldu.
Dikenler canlandı.
İkisi de burada.
Gizlice bakmak yok.
Umut al oraya.
Geliyor.
Yakınlaştılar, yakınlar.
Bir düşman kaldı.
Solda o da.
Bir şey beceremiyorsan yap.
Amına koydum ya.
Sis atıyorum.
Nasıl ya? yüz yirmi abi
Ha!
Son otuz saniye.
Aldı ki.
Gençleştim resmen.
İkisini de midde duydum aga.
Yok biri burada.
Evet.
Umut şöyle kalalım aga.
Bomba. Yakala. Sis atıyorum.
Spike A'da düştü.
Kör attı.
Bak bize
Gizlice bakmak yok.
Bir tane daha kör attı.
Bir düşman kaldı.
orada.
Helal oğlum. Helal.
Yakın mı oyun?
Aga başlayalım.
Geliyor.
E, yukarıda yukarıda.
Bomba dostum yolda.
Çok iyi. Drone, drone açıyorum ben bana.
Ama ya. Vandalım var.
Aldım ben.
Kör kör üçü de ön.
Bir düşman kaldı.
Kör ettim lan onu da.
Tamam, şimdi yaşadıklarımdan gel. Sis atıyorum.
Çıktı oradan.
Solda vardı.
Basket.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gereksiz.
Erken attım lan.
Var midde var.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Sage kaldırır birini oradan.
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Gittim mi sandınız?
Son otuz saniye.
Biri base'inden biri mid'den dönüyor aga. Lan önüm var Burak.
Vardı bilgi.
Mid fena.
Bye.
Görmeden vurdum ya. Aga yukarıda İnsene aga, smoke atayım sana.
Burada silah var.
Gizlice bakmak yok.
Abi trap attı. Trap attı.
Amına koyayım, trap demesem var ya.
Aga trap'i tam attı ya.
Neyse.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Oynayın lan şunun üstüne. Beklemeyin oğlum.
Flash yerleştiriyor edecek.
Bir düşman kaldı.